Herkese merhabalar. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün Avrupa'nın güzel şehirlerinden Brüksel'deyiz. Evet, şimdi bu videoda neler yapacağız? Önce onu anlatmak istiyorum size. üç günlük bir Belçika tatilimiz olacak. İlk gün şu an Brüksel'deyiz. Yarın Gent'te olacağız. Bir sonraki günde Brugge'e geçeceğiz. üç günde elimizden geldiğince size Belçika'yı anlatmaya çalışıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. O zaman haydi videoya geçelim. Valizlerimizi bırakmak için Brüksel Sentral İstasyonu'nda bulunan Keylocker yani dolaplara geldik. Şöyle bir dünya emanete bırakabileceğiniz dolaplar var. Şurada yönetim yeri var. Kartla ödeme yapıyorsunuz. Biz şöyle X X large en büyük boyunu aldık. İçine iki tane kabin boy valiz ve küçük çantamız sığdı. Bunun günlük ücreti de on üç buçuk euro. Çantalarımızı bıraktık. Şimdi Brüksel'in keyfini çıkarmaya şehir merkezine ilerliyoruz. İlk olarak şehrin güzel meydanına geldik. Grand Place önünde şöyle bir yılbaşı ağacı kurmuşlar. Şöyle güzel yapıların ortasında gayet güzel duruyor. Bunca insan da burada fotoğraf çekmek için bekliyor. Şunun hemen arka tarafında da ufak Christmas marketler var. Birazdan oraya gideceğiz. Ama ondan önce görülmesi gereken daha güzel yapılardan biri olduğuna inandım. Manneken Pis heykeline doğru ilerliyoruz şu an. Grand Place önünde yürürken şurada bir evlenme merasimine şahit olduk. Şu tarafta muhtemelen Türk bir aile fotoğraf çekiliyor Grand Place önünde. Gayet güzel görüntüler çıktığına inanıyorum. Şimdiden onlara mutluluklar.
Şimdi Manneken Pis heykelinin yanına geldik. Namı değer işeyen çocuk heykeli. on yedinci yüzyılda yapılmış olan heykelin ünlü olma nedeni işeyen çocuğun bir gardırobı var. Yani özel günlerde farklı farklı kıyafetler giydirerek insanlara sergiliyorlar. Bundan dolayı da ünlü olmuş. Bu kadar kalabalık insan bunun fotoğrafını çekip görmek için buraya geliyor. Frietland'a geldik. Belçika patatesini denemek istiyoruz. Şöyle yanında bir samurai sos ve büyük boy bir patates aldım. altı euro tuttu bundan ikisi. Şöyle sizin huzurunuzda bir denemek istiyorum. Çıtır. İçi de yumuşak. Onu güzel ayarlamışlar. Bayağı sıcak, ağzım yandı. Ama bence bir Amsterdam patatesi etmez. Yani Amsterdam'da da denedim. iki veya üç kere farklı yerde yedim. Amsterdam patatesi bundan daha iyi. Güzel ama abartıldığı kadar bulmuyorum. Patatesimizi yedik ve tekrar kendimizi sokaklara attık. İlk karşımıza çıkan Brüksel'in borsa binası oldu. Christmas marketler kurulmuş önüne şöyle. Tabii daha gündüz on iki olduğu için pek kalabalık yok ama buranın akşam canlanacağını düşünüyorum. Evet, waffle deneyeceğiz. Belgian Waffle'a geldik. Çok yorumu olan bir yer. Rastgele önünden geçerken kalabalığı gördüm ve geldim. Biz Nutellalı aldık. Belçikalı çikolatalısı yokmuş. Bu bir üzdü. Şöyle bir koskocaman bir parça aldım şu an. Onu ağzıma atıp deneyeceğim. Hamuru çok çıtır. Bizim waffle'lar gibi değil. Bizim waffle'lar bildiğin hamur gibi. Bu bildiğiniz helvaya benziyor. Belçika çikolatası olmaması yüzünden tam Belçika waffle yediğimi düşünmüyorum şu an. Nutellalı yaptırdık. Belçika çikolatası yok dedi. Neden yoksa Belçika waffle'cısı Belçika çikolatası yok. Hamur güzel ama. Hamuru üstüne Belçika çikolatası atsan sarar. Başka yerde daha deneyeceğim. O yorumlarımı da sizinle paylaşırım. Hamuru nice ama çikolatası olmaması bu yüzü Belgian waffle.
Royal Gallery of Saint adlı bir yere geldik şu an. Burası böyle pasaj gibi bir yer. Bu Milano'da olan yere benziyor. Bir alışveriş caddesi aslında, alışveriş pasajı. Ama içinde bir sürü çikolatacı ve dükkan var. Çikolatalarımızı, waffle'ımızı yedik. Şimdi Brüksel Kraliyet Sarayı'na doğru yürüyoruz. Merdivenler var. Hemen çıktık. Şöyle bir bildiğin ormanın içine çıkardı bizi yol. Şehrin içinde şöyle koskocaman büyük bir alan olması çok güzel. İnsanlar burada koşu yapıyor. Yürüyüş yapıyorlar. Gayet takılmak için güzel bir mekan bence. Evet, Brüksel Kraliyet Sarayı. Tekrardan merhabalar. Brüksel Sentral'den bindik trene. Gent'e doğru gidiyoruz şu an. Biz Brüksel'i gezmek için bir gün ayırmıştık normalde ama şehir küçük olduğunu biliyorduk ama bu kadar küçük olduğunu beklemiyorduk. Yani yarım günde bitti. Sabah on gibi gezmeye başladık. Şu an saat üçe geliyor. Şehir bitti. Yani biz de dedik erkenden Gent'e gidelim en azından. Gent'te gezeriz. Central'den altı euroya biletimizi aldık. Bir otuz beş dakika sürüyor sanırım yol. Gent'te ineceğiz. Otelimiz orada. Otelimize yerleşeceğiz. Daha sonra Gent'te gezmek için dışarı çıkacağız. O zaman Gent'te görüşmek üzere. Evet, Gent'ten herkese merhabalar. Trenden indik. Valizimizle otelimize doğru yavaşça yürüyoruz. Eşyalarımızı bırakacağız. Ama ilk iner inmez daha şehir beni büyülemeye başladı. Brüksel'de bir üzülmüştüm. Yani biraz sönük geldi bana Brüksel. Çok beklediğimi alamadım ama Gent'e geldiğimde direkt Li Nehri'nin kıyısından yürümeye başladığımda şu ünlü köprü, karşıdaki güzel yapılar ve şu taraftaki ufak Christmas marketler daha akşam olmamasına rağmen çok güzel duruyor. Otelimize yerleşip ufak dinlenip gece için kendimizi hazırlayıp çıkacağız. Akşam görüşmek üzere. Otelimize geldik. Hotel Gravenstein ismini yazacağım. Şöyle bir odamız var.
Resepsiyondaki arkadaş Türk. Bize gayet yardımcı oldu. Teşekkürler kendisine buradan. Şöyle ücretsiz çay kahve ikramlarının olduğu söyledi. Çok merkezi bir yerde olduğu için bu oteli tuttum. Şöyle bir cam manzarama bakmak istiyorum. Şöyle biraz iskeleler gelmiş ama normalde nehiri gören bir manzarası var otelimizin. Ee, gecelik şöyle söyleyeyim yüz kırk euroya tuttum burasını. Yani altı bin beş yüz lira civarı. Ya Gent tarafı biraz pahalı olduğu için fiyatlar bu şekilde. Ama otel şu an güzel gözüküyor. İlk izlenim olarak gayet beğendim. Biz o zaman otelimize yerleşelim. Dışarıda görüşmek üzere. Akşam yemeği için Otomat adlı bir restoranta geldik. Pizza deniyoruz burada. Bir margarita aldık. Bir de bira aldık. Orta boy bir margarita on üç euro. Ee, bir de şöyle bir bira altı euro verdik şu an. Pizzayı ufak bir denedim. Pizza hamuru çıtır, güzel. Domates de lezzetli. Gayet yenilebilir. Beğendik. Gelirseniz Otomat'ı da tavsiye ederim. Yemeğimizi yedik. Christmas marketleri denemek için Christmas marketlerin olduğu bölgeye geldik. Şöyle şu an saat daha altı buçuk civarı. Ama yine de gayet canlı duruyor. Şöyle koskocaman büyük bir dönme dolap yapmışlar. Ve bir sürü yiyecek içecek satılan dükkanlar var. Şu an biz de onlardan deneyeceğiz. Gent Christmas marketlerini gezmeye devam ediyoruz. Şu an bayağı bir kalabalık oldu. Saat sekiz civarına geldi. Ve herkes yılbaşının son haftasını kutlamak için dışarı çıkmış. Şöyle kalabalıktan yürüyemiyoruz. Şurada ileride güzel bir sıcak şarap mekanı gördük gelirken. Onu denemek için oraya gidiyoruz şu an. Her yer ışıl ışıl ve mis gibi kokuyor. Gerçekten kokudan bayılacağım şu an.
Şu an o her zaman Reels'larda gördüğümüz, özendiğimiz yılbaşını geziyorum gerçekten. Her yer ışıl ışıl. İnsanlar buz pateni yapıyor. Arkada waffle ve sıcak şarap kokuları. Çok güzel bir ortam var şu an. Gent sizi pişman etmeyecek şehirlerden biri. Kesinlikle tavsiye ederim. Christmas zamanı Gent'e gelecek kişiler için ufak bir görsel veriyorum şöyle. Şu kalabalığa katlanmanız gerekiyor. Ortam çok güzel ama kalabalık insanı bir tık yorabiliyor şu an. İlerleyemiyoruz. Christmas marketi adamlar seyyar bar kurmuş. Bakın platformun üstüne yapmış insanlar içkisini almış içeride içiyorlar. Şöyle değişik bir makarna satan yere geldik. Şöyle yenilebilir kase tarzı bir şey yapmışlar hamurdan. Onun içine makarna koyuyorlar. Fiyatları da şu şekilde göstereyim. Ondan alacağız. Çok kişinin elinde gördüm ve güzel kokuyor. Denemek istiyorum şu an. Şöyle çıtırdan, lavaştan tabak tarzı yapmışlar. Bunun içine koyuyorlar. Makarnamızı bitirdikten sonra lavaşı da yiyoruz. Bakalım. Deneyeceğiz. Aldığımız makarnayı denemek istiyorum. Çok lezzetli duruyor. Pesto soslu ve parmesanlı. Porsiyonu da az önce gösterdim. Fiyatı da on dört euro. Lezzetli. Yenilir. Makarnasını yedim. Şu an lavaşını deniyorum. Lavaşın içinde şöyle pestosu ve peyniri de bulaştığı için çok lezzetli olmuş. Çıtır çıtır lavaş. Gerçekten çok lezzetli. Biz iki kişiyiz. Bir, bir porsiyon aldık. İkimiz hem makarnasını yedik hem lavaşını yedik. Gayet doyduk. Yani iki tane almayın iki kişi yiyemezsiniz.
Ben bak bir şeyi abartmayı sevmem. Gerçekten sevmem. Gent gerçekten güzel bir şehir. Bir de Christmas'a denk geldiğimiz için ortalık cıvıl cıvıl. Gerçekten güzel bir şehir. Tavsiye ederim. Yarın da Brüj'e geçeceğiz. Brüj hakkındaki yorumlarımızı da aktaracağız. O zaman yarın Brüj'te görüşmek üzere. İkinci günden herkese merhabalar. Güzel bir Gent sabahına uyandık. Şu an kahvaltı yapmak üzere yürüyoruz. Uyandığımızda, otelden çıktığımızda ilk karşılaştığımız manzara şu şekilde, onu göstermek istiyorum size. Güzel nehrin manzarasını ve Gent Kalesi'nin güzelliğiyle güne uyandık. Güzel müzik eşliğinde şu an Albert'e geldik. Bugün dedik kahvaltımızı ucuz bir Avrupa kahvaltısı yapalım. Avrupa'ya geldiğinizde özellikle bu Hollanda ve Belçika tarafında var bu. Albert diye bir market, marka var. Bildiğin A yüz bir BİM gibi ama içi file ürünleri var bildiğiniz. Sıcak poğaçalar vesaire. Onlardan biz de alıp şimdi kahvaltımızı yapacağız. Poğaça ürünü istemiyorum diyorsanız da şöyle üç doksan dokuza dörde sandviçler de var. Onlardan da alabilirsiniz. Şöyle doksan dokuz sente kruvasanlar aynı şekilde burada devam ediyor. Şöyle bir yirmi dokuza kruvasanlar. Şöyle sıcak paketliyorlar direkt. Şöyle kaşarlı poğaça diyebileceğim. Poğaça değil, açma tarzı ürünler var. bir buçukla üç euro arasında bunlar da değişiyor. Şöyle alt taraflardakiler içinde et met olduğu için onlar üç euroya kadar çıkabiliyor. seksen beş sente kruvasan. Biraz sıkma portakal suyu alacağız biz. üç buçuk euro şu boydaki ürünü. Bu aynı bizim filedeki ürün. Bir farkı yok. Şöyle aldığımız böreği yiyorum. bir buçuk euroya verdim bunu. Patlıcanlı. Gayet lezzetli. Şöyle bir ekmek, üstünde kaşar, domates vesaire var. Bir margarita'yı methetmeye çalışmışlar. Bunun ücreti bir buçuk euro. Pesto vesaire de var içinde. Çok lezzetli. bir buçuk euroya on numara kahvaltı. Brüj'ten herkese merhabalar. Brüj'e geldik. İlk geldiğimiz yer Minna Water Park oldu. Şehrin en alt kısmında tren istasyonuna en yakın yerde yer alıyor. Biz de şehri buradan başlayıp gezmek istedik. Buraya nasıl geldiğimizi anlatayım. Biz Gent'te konaklıyoruz. Gent'ten yaklaşık otuz dakika uzaklıkta. Trenle bir durak zaten direkt indik ve şehri gezmeye başlıyoruz. Water Park dediğimiz yer şehrin alt kısmında. İlk daha tren istasyonuna indiğinizde bunun içinden geçerek merkeze ilerliyorsunuz.
Chocolate Factory diye bir dükkan var, oraya geldik. Belçika çikolatası deneyeceğiz burada. Şöyle ortada çeşit çeşit çikolata var. Bunları istediğinizi paketletip alıyorsunuz. yüz gramı dört seksen şu an. Biz de Belçika çikolatası tadımı yapacağız. Şöyle bir paket aldık. Şu yüz gram civarı geldi. beş euro tuttu. Yani küsuratta var da tam bilmiyorum. Şimdi değişik değişik bir sürü çeşit var. Onları deneyeceğiz. Önce şöyle bir tane trüflü aldım. Şununla başlamak istiyorum. Üç kakaolu güzel. Buna bakayım. Özenerek beğendiklerimden biri. Şöyle fındıklı bir tane var. Çok çeşit aldık. İsimlerini bilmiyorum ama şöyle her gördüğümden beğendiğim çeşitlerden doldurdum içine. Hmm, full fındık içi. Güzel. beş euroya on çeşit falan çikolata aldım. Hepsi lezzetli. Gelirseniz Çikolata Factory. Şöyle Frietland'dan aldığımız patatesi denemek istiyorum. Belçika patatesi. Biz sossuz aldık. Sos içimizi bayıyor. Direkt patatesin tadını alalım dedik. Böyle bayağı büyük büyük kesiyorlar. Ben ufak acı attım oradan, kenardan. Yumuşak ve çıtır. Lezzetli bir patates. Ama ben hala bir Amsterdam patatesi olmadığını düşünüyorum. Lezzetli öneririm ama Amsterdam'daki daha iyi kesinlikle. Patates kızartması ile ilgili şöyle bir söylem de var. Belçika'dan çıktığı söyleniyor. Zamanında insanlar buradaki kanallardan balık tutarak geçiniyorlarmış. Onunla yiyip içiyorlarmış. Fakat bir kış gününde kanallar donmuş ve balık tutamamışlar. Sonra ellerindeki patatesi kızartmayı denemişler. Bu şekilde de patates kızartmasının çıktığı söyleniyor.
on bir euro.
Şöyle bir waffle aldım. Ben sade aldım. beş buçuk euro. Şöyle bir de çileklisi var. O da yedi buçuk euro. Şimdi denemek istiyorum sizin huzurunuzda. Deneyelim. Çikolatası çok güzel. Yoğun Belçika çikolatası koydurdum ben.
Hamurunun da dışı çıtır ama içi de dolu dolu böyle. Bunu beğendim. Kek Albert'in waffle'ı güzel. Deneyin. Kutsal Kan Bazilikası'na geldik şu an. Hazreti İsa'nın kanının içeride olduğuna inanılan bir bazilika. Bir cam tüpün içinde Hazreti İsa'nın kanının bulaştığı bir parça var ve onu sergileniyor. Fakat onun e, olduğu kısımda kamera çekim yapmak yasak. Biz normal içerisini göstereceğiz. O kanı da görüp çıkmayı düşünüyoruz. Kutsal Kan Bazilikası'na geldik şu an. Burası normal bazilikanın olduğu kısım. Bu tarafta da Hazreti İsa'nın kanının olduğu kısım. Fakat orada çekim yapmak yasak olduğu için çekim yapamıyoruz. Brüj Christmas marketlerine geldik. Saat daha üç olmasına rağmen gayet kalabalık görünüyor. Bakalım. Birkaç şey deneyelim biz de. Şöyle sıcak şarap aldım. yedi buçuk euro bir bardak sıcak şarap. iki buçuk euro da depozitosu var. Bardağı geri getiriyoruz. Alıyoruz. Yani toplam on euro. Bardağı getirdiğimde iki buçuk verecek. yedi buçuk olacak şarap. Bayağı sıcak. Soğuk havada güzel gidiyor. Lezzetli. Evet, Gent'e tekrar geri döndük. Brüj gayet güzel bir şehirdi. Çok beğendik. Gelirseniz mutlaka uğramanız gereken yerlerden biri. Benim tavsiyem de şu şekilde olacak. Gece bizim gibi Gent'e konaklayın. Brüj'ü günübirlik gezip geri dönebilirsiniz. Brüksel de güzel bir şehir ama bence buralara göre daha sönük kalan bir şehir. Gent'e gelmenizi kesinlikle öneriyorum. Arkada Christmas marketlerin güzelliğini görüyorsunuz. Biz de son kez bir turlayıp ondan sonra otelimize doğru gideceğiz. Kanalım yeni, bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Umarım videomu beğenirseniz kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.